Enişte hepsi kaçtı gitti. Enişte, enişte. Çöz beni çöz. Çabuk çabuk çabuk. Ah, ayağım ayağım.
İyi misin canım?
Çöz çöz çöz.
Zehra iyi misin?
İyiyim of.
Çok şükür. Hadi çıkalım şuradan. Çıkalım. Sana ve bebeğimize bir şey oldu diye çok korktum bir tanem.
Yok korkma, iyiyiz iyiyiz, ikimiz de iyiyiz ama biraz tedirgin oldum.
Tamam geçti.
Bir de belim çok ağrıdı ya.
Tam zamanında aradık ya.
Korktum. İyi ki geldin of.
Canım benim. Canım benim. Canım.
Kara Faruk. Kertenkeleymiş.